Evet, on beş kişiye mezar olan otobüsün kaza yaptığı ilk noktadayız. Hemen e, size ilk olarak Balıkesir yönünü gösterelim. Otobüsün geldiği güzergah. Balıkesir'den Edremit'e doğru geliyordu. Bir anda viraja fazlasıyla hızlı girdi iddiaya göre ve bu noktada fren yapmaya başladı otobüs sürücüsü, ancak aracı durduramadı. Tam kırk metrelik bir fren izi var bulunduğumuz bu noktada. Tabii bu fren iziyle birlikte otobüs hemen bariyerlere çarptı ve sürüklenmeye başladı. Yaklaşık yirmi metre ileride ise bariyerleri yıktıktan sonra otobüs devrildi ve taklalar atmaya başladı. Yaklaşık elli metre sonra da devrildi. Şöyle bakın, bu bariyerler, çelik bariyerler burayı o yolcu otobüsü yıktı ve taklalar atmaya başladı bu noktadan sonra. Yaklaşık on metrelik bir yükseklik var buradan. Buradan da aşağıya devrildi ve tarlanın ortasına kadar taklalar atarak sürüklendi ve ne yazık ki bu kazada on beş kişi hayatını kaybetti. Ancak kazanın nedenine ilişkin henüz açıklanmış bir bilgi yok. Şunu söyleyelim, elde edilen bilgilere göre otobüs şoförü oldukça hızlı girdi viraja. Çünkü viraja girdiği hız takograf kayıtlarına göre saatteki hızı doksan beş kilometreydi. Fren yaptı. Fren yapmasına rağmen, kırk metrelik fren izi olmasına rağmen ne yazık ki aracı durdurmayı başaramadı. Yaralıların bir yandan tedavisi devam ediyor. üç kişi taburcu edilmişti on yedi yaralıdan ve şu anda da yaralıların tedavisi devam ediyor. Kazada otobüs sürücüsü Kerem Kader Başol ile Cengiz Umut yaşamını yitirmişti. Bunu otobüsü kaza anında kullanan sürücü Kerem Kader Başol'un rahatsız, rahatsızlanan mesai arkadaşının yerine direksiyon başına geçtiği öğrenildi. Aslında o gün o araçta olmaması gerekiyordu ancak arkadaşı rahatsızlanınca direksiyona o geçmişti. Çelik bariyerleri çok net görebiliyoruz. Onlarca metre ileriye savrulmuş durumda bu çelik bariyerler. O da işte kazanın şiddetini en net gösteren görüntü. Şöyle biraz geriye çıkıp virajı görelim. Araçlar bu viraja girişlerinde yavaşlıyorlar, hız, hızlarını azaltıyorlar. Ancak otobüs şoförü buraya iddiaya göre saatteki hızı doksan beş kilometre ile girdi ve direksiyon hakimiyetini kaybetti. kırk metrelik bir fren izi var. Ona rağmen aracı durdurmayı başaramadı ve ne yazık ki taklalar attı ve o anda gerçek manada bir can pazarı yaşandı. Yolcular çığlık çığlığa kaldı. Hemen kazayı gören sürücüler yüz on iki ekiplerine haber verdi. Ekipler geldi. İlk müdahaleyi burada yaptılar. Ancak ne yazık ki kaza mahallinde on bir kişi hayatını kaybetmişti bile. Daha sonra yaralılardan dördü daha hayatını kaybetti. Böylelikle ölü sayısı on beşe çıkmış oldu. on yedi yaralının da tedavisi sürüyor diyelim. Sözü merkeze bırakalım.